Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlere gerçek hayat hikayesi nedir, e, dijital hikaye nedir, nasıl e, yapılır bununla ilgili e, biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle gerçek hayat hikayesi dediğimiz şey e, bir kişinin başından geçmiş e, bir olayı e, anlatması anlamına geliyor. E, dijital hikaye de bunu dijital e, ortamda e, bir şekilde yayınlaması ve e, dijital ortamda hikayesini oluşturması, dijital araçlar kullanarak bu hikayeyi oluşturması anlamına geliyor. Şimdi bununla ilgili e, bir internet sitesi var. Digital e, Story Hub adında. Arama çubuğunu, çubuğuna yazdıktan sonra şurada şöyle çıkıyor zaten. E, tıklıyorum. Bu şekilde bir e, sayfa karşımıza çıkıyor. Burada farklı konularda insanlar e, hayat hikayelerini anlatmışlar ve burada e, yayınlamışlar. Mesela şöyle e, sağlık mesela kısmına tıklayalım. Sonra diyelim şurada işte şiddetin merkezinde diye bir kısım var. Buraya tıkladım. Rastgele işte açıyorum buradan. Bakın burada e, çeşitli şeyler var. E, kişiler hikayelerini burada paylaşmışlar. Tabii telif e, hakkı olmaması açısından hikayenin tamamını ben burada açık etmeyeceğim ama e, kısaca yaptıkları şeyi söyleyeyim. Kişi ses kaydını alıyor ki anlattığı hikayesini ses kaydıyla e, kaydedici bir araçla kaydediyor. Daha sonrasında burada Vimeo programı yardımıyla e, ses kaydının üzerine görseller ekleyerek, yani anlattığı şeye uygun olan e, görseller ekleyerek bir video oluşturuyor. Buna dijital hikaye e, deniyor. Mesela kısaca şöyle bir e, açacağım. Umarım sesi gelir.
Otuzlu yaşlarımda bir fabrikada işe başladım.
Burada otuz yaşlarında bir fabrikada işe başladım şeklinde başlıyor e, ve burada bir fabrika görseli koymuş.
E, patronumuzun
Patronundan bahsediyor. Burada bakın işte e, bir patron e, görseli olabilecek bir görsel koymuş ve e, bu şekilde hikaye devam ediyor. E, yine burada işte farklı farklı neler var? İşte hikayeler, dijital hikayeler var. Tabii bu hikayeler gerçek hikayeler. E, tekrar söylemek gerekirse kişi ses kaydını alıyor ve e, bir program yardımıyla e, ses kaydına uyacak şekilde görseller bularak bu görselleri ses kaydıyla birleştirip video içeriği haline e, getiriyor. Dediğimiz gibi görseller kişinin anlattığı hayat hikayesine uygun olmuş olacak. Şimdi e, değerli arkadaşlarım, sizler ses kaydı alacaksınız. Ses kaydı alırken şöyle, röportaj havasında olmayacak bu. Yani kişi, kimse bölmeyecek kişiyi. Kişi hayat hikayesine, başından geçen şey neyse bunu anlatacak. Ve siz bunun kaydını alacaksınız. Sonrasında e, çeşitli Program, işte video düzenleme programlarıyla bunu e, dijital hikaye haline getireceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Sonraki videoda e, bu görselleri nasıl bulabiliriz e, ve nasıl video düzenleme yaparız, bununla ilgili e, bilgilendirme yapacağım. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşürüz arkadaşlar.